Kalbin biri için atıyor mu?
Atıyor.
Wow.
Bu halk için atıyor benim kalbim.
Wow.
Yaklaşık 2009 yılından beri, sektöre girdiğimden beri.
Milli duygular.
Yok var evet, biri için de atıyor aynen.
Wow, Erman Yaşar gün olacak bir gün gelecek de diyecek ki ben aşık oldum.
Evet.
Vallahi
Tam öyle demedim. Kalbim <laughs> biri için atıyor dedim ama oraya da gider.
yalnız buralar yayınlanacak ya.
Evet, o yüzden hemen bir R yapayım.
Peki aşk senin için ilk görüşte midir yoksa zamanla insana bağlandıkça mıdır?
İlk.
O zaman artık aşık olmazsın kalbinin attığı kişiye şu anda.
Kaç gün oldu?
Kaç kere aşık olacaksın? Bir kere oluyorsun zaten.
Kaç gün oldu?
Sana her gün aşık oluyorum falan derler böyle romantikler falan.
Bir kere mi olur?
Yalan bunlar.
Tam kaç gün oldu başlayalı?
13. Bugün bir uğursuzluk olabilir.
13 günde aşk devam eder ya.
Ne oldu?
<laughs>
Tüylerin diken diken mi oldu? Ha 13.
Aa, 13.
Hayır. <laughs> Tüylerim kendi kendime oldu. <laughs> Ay, çok etkilendim aşık olmandan.
Bobo hayranı mıydın? Niye 13 numara kim?
Yok tatlım, 13'ünde doğdum da ben o yüzden.
Ha, ben Bobo
Aa,
Aa.
hayranıydım. Çok seviyordum Bobo'yu ilk geldiğinde.
Yaptırsaydım bir 13.
Yaptırabilirdim, yaptıramadım o dönemler. Şimdi acayip bir dövme üzerinde çalışıyoruz.
İsabet olmuş. Neymiş o?
Zinedine Zidane yaptıracağım şurama.
resmi mi? Yani.
Bence böyle buraya falan yaptır, şuraya falan yaptır. Büyük bir şey olsun yani Zidane.
Irmak Kazuk'ta şurada Gerrard var.
Var.
Gösterdiğin yerde Gerrard var.
Var.
Ederson var. Neyse bunu muhtemelen yayınlamazsın.
Sen yaptıracak olsan.